Yıl bin üç yüz doksan altı, Avrupa krallıkları birleşmiş, tek bir hedefe kilitlenmişti: Osmanlı'yı Balkanlardan sürmek. Ancak karşılarında genç yaşında imparatorluk kuran bir Osmanlı hükümdarı vardı: Yıldırım Bayezid. Bu sadece bir savaş değil, Doğu ile Batı'nın kaderini değiştiren büyük bir hesaplaşmaydı. İşte karşınızda Niğbolu Savaşı, bir çağın kırılma noktası. Osmanlı Devleti on dördüncü yüzyıl sonlarına doğru hızla büyüyordu. Yıldırım Bayezid, Balkanlarda Sırpları ve Bulgarları dize getirmiş, Avrupa'nın kalbine dayanmıştı. Bu durum, başta Macaristan Krallığı olmak üzere Avrupa'da büyük bir korkuya neden oldu. Papa Fiji Bonifacius bir Haçlı seferi çağrısı yaptı. Kutsal Roma İmparatorluğu, Fransa Krallığı, İngiltere Krallığı, Macaristan Krallığı, Lehistan Krallığı, Venedik Cumhuriyeti, Ceneviz Cumhuriyeti, Hırvatistan Krallığı, Efak Voyvodalığı, Bulgar Çarlığı ve daha birçok Avrupa ülkesi bu çağrıya cevap verdi. Amaçları belliydi: Osmanlı'yı Balkanlardan atmak ve İstanbul'u kuşatmasına engel olmak. Avrupa, belki de son Haçlı ruhuyla birleşmişti. Haçlı ordusu yüz bini aşkındı. Başlarında Fransız soylusu Jean de Nevers, Macar kralı Sigismund ve pek çok Avrupalı kont ve dük vardı. Ordular Tuna boyunca ilerleyerek Bulgar topraklarını talan etti. Vidin alındı, ardından Niğbolu Kalesi kuşatıldı. Haçlılar Osmanlı'yı küçümsüyor, zaferi çantada keklik sanıyordu. Ama hesaba katmadıkları biri vardı: Yıldırım Bayezid. Yıldırım Bayezid, o sırada Anadolu'da beyliklerle mücadele ediyordu. Ancak düşmanın Balkanlara dayandığını duyunca, hiç vakit kaybetmeden Bursa'dan Edirne'ye, oradan süratle Niğbolu'ya yöneldi. Adeta adı gibi yıldırım gibi ilerledi. Yanında yirmi otuz bin kişilik çekirdek bir Osmanlı ordusu vardı. Ama en önemlisi, strateji ve savaş zekası onun yanındaydı. Bayezid, Haçlıların disiplin zaafını ve kibirlerini çok iyi biliyordu. yirmi beş Eylül bin üç yüz doksan altı sabahı Niğbolu Ovası'nda iki ordu karşı karşıya geldi. Haçlılar, hafif Osmanlı birliklerini kolayca dağıttı. Kendilerini zafer kazanmış sandılar. Ama asıl savaş şimdi başlıyordu. Bayezid, ordusunu üç kademeli olarak dizmişti. İlk hat geriye çekildi, Haçlılar peşlerinden daldı. İşte o anda Osmanlı'nın asıl kuvveti ortaya çıktı. Sancaklar açıldı, mehter çaldı, Yıldırım Bayezid bizzat hücuma geçti. Haçlı ordusu şaşkına döndü. Kaos içinde düzenleri bozuldu. Ayrıca Sırp Prensi Stefan Lazarević, Osmanlı safında büyük bir süvari taarruzuyla savaşın seyrini değiştirdi.
Haçlılar iki ateş arasında kaldı. Savaş birkaç saat sürdü ama etkisi yüzyıllar boyu yankılandı. Niğbolu Savaşı, Osmanlı'nın büyük bir zaferiyle sonuçlandı. Binlerce Haçlı öldürüldü, binlercesi esir alındı. Jean de Bourgogne gibi soylular fidye ile serbest bırakıldı. Ancak Yıldırım Bayezid, yaşanan vahşet karşısında öfkeliydi. Özellikle sivil halka yapılan zulümlerin intikamı olarak pek çok Haçlı esir infaz edildi. Bu zafer, Osmanlı'yı Avrupa'da ciddi bir güç olarak tanıttı. Artık sadece bir Anadolu beyliği değil, Avrupa'nın kaderini belirleyecek bir imparatorluktu. Niğbolu sadece bir savaş değildi. Bu, Batı'nın doğuya üstünlük hayalinin yerle bir olduğu, Osmanlı'nın şaha kalktığı bir dönüm noktasıydı. Ve Yıldırım Bayezid, tarihe Yıldırım adını yalnızca hızıyla değil, zekası ve kudretiyle kazıdı. Osmanlı artık durdurulamaz bir güçtü ve Avrupa yeni bir çağın eşiğinde titriyordu. Eğer tarih sizi büyülüyorsa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Osmanlı'nın Timur karşısındaki büyük sınavı, Ankara Savaşı'nı konuşacağız.